Bilmiyorum nasıl bağlandım sana, neler feda ettim yollarına. Tutuldu deli kalbim imkansız aşkına. Düşemem bir daha sevda sokaklarına. Bilmiyorum nasıl bağlandım sana, neler feda ettim yollarına. Tutuldu deli kalbim imkansız aşkına. Düşemem bir daha sevda sokaklarına. Sözüm geçmez ki bu kalbime, iflah olmaz bu kalbim sana pervane. Sensizliğin yüzünden ben çaresizce gökyüzüne baka baka ağlarım. Sözüm geçmez ki bu zalime, iflah olmaz bu kalbim sana pervane. Sensizliğin yüzünden ben çaresizce gökyüzüne baka baka ağlarım. Yine imkansızlıklara divane bu kalbim. Neden Allah'ım neden? Bir hoşça kal demeden çekip giden zalimin yüreğimi verdim ellerine. Zavallı kalbim bir tek, bir tek, bir tek sana pervane. Sözüm geçmez ki bu zalime, iflah olmaz bu kalbim sana pervane. Sensizliğin yüzünden ben çaresizce gökyüzüne baka baka ağlarım. Sözüm geçmez ki bu zalime, iflah olmaz bu kalbim sana pervane. Sensizliğin yüzünden ben çaresizce gökyüzüne baka baka ağlarım.